Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese, çalışanlara hafta sonu demeden mesai kavramı gözetmeksizin ben gibi sağlık çalışanlar arkadaşlarıma kolay gelsin demek istiyorum ve tüm çalışanlara. Bugün sizlere bahsetmeye çalışacağım konu, Bakan Bey'in geçen bir televizyon programında bahsetmiş olduğu üzere kamu çerçeve protokolü. Kamu çerçeve protokolü Bakan Bey'in de dediği gibi önümüzdeki aylar içerisinde, yani Mart ayı ortalarında yapılması planlanıyor arkadaşlar. Yapılacak olan kamu çerçeve protokolünde Bakan Bey'in de söylediği gibi biz işçiler adına enflasyon oranları dışında bir refah payı ve iyileştirme oranı olarak güzel bir zam bekliyoruz. Bakan Bey de zaten kendisi de bunu dile getiriyor arkadaşlar. Bakan Bey'in ağzından çıkan kelime aynen şu şekilde: ben devlet işçisiyim, kamu işçisiyim ve devletim benim arkamda ve aileme iyi bir yaşam standartı sağlayabilirim. Devletim sosyal bir devlet ve bana bunu sağlayabilir. Bakan Bey'imiz aynen bu şekilde bu ifadeleri kullandı arkadaşlar. Bizim de dolayısıyla beklentimiz o süreçte o laflara binaen artmış durumda. İnşallah da olacak. Devletimiz büyük, her zaman verendir. Devletten ne alırsak zaten, yani süreci zaten hepiniz takip ediyorsunuz. Devletten alıyoruz. Sendikalar her zaman olduğu gibi kendi işlerinde, güçlerinde ve aidat peşindeler arkadaşlar. Bu söylediklerim bazılarının hoşuna gitmeyebilir ama yani gelmiş olduğumuz şu duruma baktığımızda aidat sendikacılık sistemine dönmüş bulunmaktayız. Neredeyse yani neyse onu geçelim biz arkadaşlar. Ben de sizler gibi görmüş olduğunuz gibi mesai kavramı gözetmeye bir sağlık çalışanıyım ve mücadeleme de devam ediyorum hakkım için, haklı davam için. Yani kimseye kötülüğümüzün olduğunu bu videolar çekerken yanlış yaptığımızı da düşünmüyorum. Yani süreci takip ettiğimizin de bilinmesini isterim. İşçiler olarak hiç yoktan sendikaların bunu bilmesini isterim. Devletimiz zaten süreci onlardan da bizlerden de daha iyi biliyordur. Onda bir kuşkumuz, şüphemiz yok. Verecek olan da devletimizdir. O Bakan Bey'imizin söylediği sözlere bakaraktan da ve sendikaların da şu anda şu süreçte ortadan kaybolduklarını da gördüğümüzde demek ki devletimiz süreci daha iyi takip ediyor arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolüne geldiğimiz zaman arkadaşlar süreci takip edenler biliyorlardır ki 2 yılda bir yapılıyor bu kamu çerçeve protokolü. 2023 ve 2024 yıllarını kapsayacak tamamını 2023 ve 2024, yani yılın bitimini 2024. Bazılar diyecek ki bunu 2023, 2025 diyecek ama 2023, 2024'tür yılın tamamı kapsamına baktığımız zaman. Arkadaşlar bu süreci takip edenler bildiği üzere söylediğim gibi kamu çerçeve protokolünde bazı şeyler değişmez. Yani kamu çerçeve protokolü hepimizi, Türkiye genelinde çalışan bütün işçileri bağlamaktadır. Sözleşmelerde zaten buna göre atıfta bulunulup yapılırlar. O yüzden kamu çerçeve protokolü sözleşmelerden daha önemlidir. Bu kamu çerçeve protokolünde neler yer alabilir onlardan bahsedelim. Kamu çerçeve protokolünde haftalık çalışma süreleri arkadaşlar, tayin becaiş konuları. Mesela 2 sene önce yapılan kamu çerçeve protokolünde Kanun maddesi çalışmaları yapılacak veya süreç işlenip kanunlaştırılacak gibi bir madde eklenmesine rağmen yani halihazırda gördüğümüz gibi herhangi bir çalışma yok. İnşallah kamu çerçeve protokolünde bu sürecin hızlanacağını düşünüyoruz. Yani Türk İş Başkanı Ergün Atalay Bey de kendisi her konuşmasında veya sendikalarındaki başkanlar hiç yoktan her konuşmalarında dile getirdiği gibi Türkiye'nin en büyük konfederasyonu ve sendikaları da ona göre eski ve başkanları da süreci iyi takip eden insanlar. Tabii günümüzde de şöyle bir şey var. Şimdi onlara rakip olarak Hak İş Konfederasyonu büyümeye devam ediyor. 650 bin üyeyi geçti. Onlar da bizim adımıza kamu çerçeve protokolüne dahil olacaklar. İki sendikanın ortak çalışma yapacağını kamuoyuyla paylaştılar. İkisi konfederasyondan da beklentilerimizin neler olduğunu bu videoyla anlatmış olacağız inşallah. Sizler de sürece destek verip yani sosyal medyalardan, sosyal ağlar üzerinden isteklerinizi hiç yoktan bir paylaşımla, bir Twitter'dan bir istek videosuyla veya bir YouTube'dan bu şekilde yaptığımız gibi bir istek videosuyla gündeme getirirseniz geleceğiniz için, kendiniz için, çocuklarınız için, iyi bir yaşam sürebilmeniz için bazı şeyleri gündemde tutmuş olursunuz. Gündemde tutmadan da muhakkak olmuyor. Yoksa sizin de takdir ederseniz ki sendika ağaları, aidatçı sendikalar veya konfederasyon babaları o kapılarında duran Audi'lere binerler arkadaşlar. Bize göre villalarına, onlara göre hobi bahçelerine veya müstakil evlerine giderler. Orada buzdolaplarını açtıkları zaman bütün yiyeceklerine, içeceklerine ulaşabilirler. Sizler de bir markete gittiğiniz zaman bir ekmek mi alsam, iki ekmek mi alsam bunun pazarlığını kendi içinizde yaparsınız. O yüzden diyorum ki sendikalar çalışmaz, çalıştırılır arkadaşlar. Biz sendikaları çalıştırmalıyız. Sendikalar yoksa aidat geliyor bir şekilde. Yani kim olsa para bir şekilde geliyor. Onlar için söylüyorum bunu. Çalışmadan, elini sıcak sudan soğuk suya sokmadan aidatını alıyor. Şu andaki günümüz şartlarında onu görüyoruz arkadaşlar. Yani sendikalara diyeceğimiz birkaç kelime de şundan oluyor. Artık işçi tamamen kendini yalnız hissediyor. Bu yapacağınız kamu çerçeve protokolünde işçinin yanında mısınız? İşçiyi savunuyor musunuz? Veya haklarını takip ediyor musunuz? Bu konfederasyon, iki konfederasyon için söylüyorum. Diğerleri zaten sürece dahil olamıyorlar sizin de bildiğiniz gibi. Hep birlikte onları da görmüş olacağız. Kamu çerçeve protokolü bizim için ne kadar önem arz ediyorsa bu konfederasyonlar için de o kadar önem arz ediyor. Çünkü işçi onlara olan güvenini kaybetmiş durumda. Ki tekrardan bu güveni kazanabilmeleri için bakalım işçinin önüne ne gibi bir sözleşme koyacaklar, onu göreceğiz. Yani şu anda hala güvensizlik devam ediyor. Niye devam ediyor? İşte diyorlar ki kamu çerçeve protokolü taslaklarını Bakan Bey'e veya Çalışma Bakanlığı'na takdim ettik, sunduk. İlk toplantılar sizin de geçmiş günlerde görmüş olduğunuz gibi yapıldı. Bu kamu çerçeve protokolü taslaklarında neler var, neyi talep ettiniz? Bunları kamuoyuyla paylaşmayı düşünüyor musunuz? İşçileri bu süreçten haberdar etmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa her zamanki gibi kendi başınıza bir şeyler yapıp İşte devletin verdiğini biz yaptık veya biz aldık süreciyle devam ettirmeyi mi düşünüyorsunuz? Aidatınızı alarak yaşamınıza devam etmeyi mi düşünüyorsunuz? Bunu sormak istiyorum ben arkadaşlarım adına. Kamu çerçeve protokolünde benim beklentim haftalık 40 saatin olması. Bu 40 saat niye olmalı arkadaşlar? Aynı kurumda iki kişi çalışıyor. Bir tanesi mesai kavramına baktığımız zaman haftalık 40 saat, diğer çalışanınki 45 saat, hatta fazla mesai yapanlar da daha fazla ileriye doğru devam ediyor. İşte bu adil bir düzen mi? Bana göre sürdürülebilir ve adil bir düzen değil arkadaşlar. Bunun değişmesi önem arz etmekte. Aynı zamanda sağlık işçileri olarak söylüyorum. Sağlık işçileri gerçekten Covid-19 sürecinde ve hala da şu anda yıpranmaya devam ediyor. Yani bazı şeyler vardır ki hakları ödenilmez. Bunlar sağlık işçileri. Kendim olduğu için söylemiyorum. Doktorların, hemşirelerin, işte çalışanların, kamu işçisi, memurunun, hizmetlisinin, işte temizlik personelinin, güvenliğinin, kayıtçısının veya hasta bakıcısının arkadaşlar. O zamanlarki zamandan bahsediyorum. Kimse hastasının yanına yaklaşılmazken bizler o hastalara sarılıyorduk. Yani Covid'li demeyip, virüslü demeyip sarılıyorduk. Bunları hepinizin bilmesini isterim. Tabii ki muhakkak herkes emek veriyordur, çalışıyordur. Ama biz sağlık çalışanları olarak o hastalara sarılıyorduk. Bunu tabir olsun diye söylemiyorum. Gerçekten sarılıyorduk. Bakım yapıyorduk. Yemeklerini yediriyorduk. Odalarını temizliyorduk. Veya işte ilk geldiklerinde kayıtlarını yapıyorduk. Veya güvenliklerini sağlıyorduk. Aileler yanlarına yaklaşamazken bizler bunu yapıyorduk. Bunu övünmek için görevim, tamam bunu görev olarak yapıyorduk. Ama bazı süreçleri vardır ki bazen görev dışına çıktığımız anlar da oluyordu. Onları da yapıyorduk. Onlardan da burada bahsetmek istemiyorum. Siz de takdir edersiniz ki sağlık işleri yıprandı ve bu yıpranma payının da kamu çerçeve protokolünde olması gerekiyor. Meslek kodu veya işte statü değişikliği, işte görevde yükselme. Bunlar zaten çoğumuzun ve kamuoyunda bilinen şeyler. Hepimizin beklentisi bunların olması gerekiyor. Üniversite mezunları var aramızda. Bunların da bir şeyler yapılması gerekiyor. Çünkü adam okumuş, kişi okumuş, işte şey yapmış, üniversite diplomasını almış ama gelmiş burada hiç bence hakkaniyetli bir şey değil görevinde. Yani yükselemiyor. Neyse o konuda işte birazcık böyle süreci takip edenler benden daha iyi biliyordurlar. İleriye doğru devam ettiğimiz zaman arkadaşlar kamu çerçeve protokolünün diğer bir beklentim benim kendi adıma, yani hiç yoktan geldiğimiz şu duruma baktığımızda enflasyonun gerçekten yüksek, yani yüksek olduğunu bunu ki zaten kimse itiraz etmiyor, edemiyor da. Yani yapılan zam oranlarını görüyoruz. Yani yiyeceğe, giyeceğe, işte arabaya olsun, eve olsun, gittiğimizde markette de görüyorsunuzdur zaten. Bunların yapılan zam oranlarıyla bize de eşdeğer bir zam oranında yapılmasını, yani ücretimizin arttırılmasını bekliyoruz. Hiç yoktan enflasyona gerçekten ezdirilmemiş olmak istiyoruz. Bazı şeylerde arkadaşlar parayla alakalı da değil aslında. Para zaten devletimizde alacağın varsa alırsın. Parada bir sıkıntı olmaz. Bu zamana kadar hiçbir kimse Yani hiç yoktan şu benim gelmiş olduğum yaşıma kadar görmüş olduğum bir şey değil. Paramızı devletten her şekilde alıyoruz. Allah bin kere razı olsun. Başka da devletimiz, başka da bir ülkemiz yok zaten. Gidecek, kaçacak bazıları gibi de bir yerimiz de yok. Bizim tek devletimiz, tek ülkemiz var, tek vatanımız var. Vatancılık konusu ayrı, mücadele konusu ayrı arkadaşlar. Tabii ki vatanımıza, milletimize kimse dil uzatamaz, el süremez. Toprağımızın bütünü her zaman bakidir. Onun hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama mücadele içinde, hak mücadelesinde bu tarz şeyler önemlidir. Hiç yoktan fikrinizi beyan etmek önemlidir. Bu insanlığın, Müslümanlığın gereğidir. Fikrinizi beyan edeceksiniz. Çekinmeye gerek yok arkadaşlar. Kimse olsun diye biz elimize davul zurna alıp bir yerde miting yapıyor da değiliz. İşte görmüş olduğunuz gibi videolarla taleplerimizi dile getiriyoruz. Yani zaten bir sendika kimliğimizin olmadığını düşünürsek, sadece sizler gibi çalışan olduğumuzu düşünürsek bu video veya bu ses, bu serzeniş benim en doğal hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaşadığım süreci kendim biliyorum. Ve bunu da bildirmediğim zaman kimse bunu tahmin edemez, bilemez. Çünkü herkes yaşadığını bilir. Herkesin işinde muhakkak bir zorluk vardır. O zorlukları herkes yaşadığı kadarıyla bilir. O yüzden devletimizden de isteğimiz, geldiğimiz noktada sağlık işçileri yıprandı, yıpranmaya devam ediyor. O yüzden de ücretlerinin düzgün ve adil bir şekilde ayarlanmasını talep ediyoruz. Diğer bir hususta arkadaşlar, bazı iş bilmez kopyala yapıştırıcı sendikalar yapmış oldukları sözleşmelerde enflasyon oranlarını 31-12 veya işte diğer 6. ayda olduğu gibi 30-05 veya 0-6 gibi yapıp işte alınan enflasyon oranlarını çöpe gitmesini sağlayarak bir kopyala yapıştır sözleşmeler yapıyorlar. Bunun 1-01-01 itibariyle aldıkları ücrete olarak değiştirirlerse bu da hepimiz için bence güzel bir uygulama olacaktır. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Yani dediğim gibi bazı şeyleri talep etmek kötü bir şey değil. Kimseye de bizim bir sorunumuz da zaten yok. Sendikalarda atıp tuttuğumuz aslında yok ama onlar kendileri bunlar bize söylettiriyorlar. Söylemek zorunda hissediyoruz. Çünkü gerçekten sürece dahil olmuyorlar. Kimse bir şey demiyor. Miting yapalım, çıkalım sahada alalım, verelim, kıralım, dökelim. Böyle bir şey zaten kimse istemez, müsaade de etmez. Yani biz o şekilde bir şey de talep etmiyoruz ama hiç yoktan bir kamuoyu oluştursun sendikalar, talepte bulunsun. Bir şeyler istesin, hükümet verecektir, devlet verecektir, yapacaktır. İstersen yaparlar ki zaten. Bu da zaten bilinen bir şey. Devletimiz büyük. O yüzden devletten istiyorum. Ben sendikalardan değil, hükümetimizden istiyorum. Biliyorum ki yapacaklar. Bu talepler gerçekleşecek. Hepsinin zamanı var. Bakan Bey'e de yapmış olduğu açıklamalar için teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum.
Birkaç sendikacı da var arkadaşlar. Onlara da konuyu iyi takip ettikleri için ve kamuoyu oluşturmaya çalıştıkları için teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Reklam da yapmak da çok işime gelmiyor. Çünkü sendika bu sefer taraf olduğumu düşüneceksiniz. Öyle bir konuya da dahil olmak istemiyorum. O yüzden sizler de sürece dahil olmak istiyorsanız bu tarz videolarla sürece destek verin. Kendiniz için yapın bunu. Hakkınız için yapın arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi. Yani bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Allah'a bin şükür hakkımı istemekten hiçbir zaman çekinmedim. Çekinmeyi de düşünmüyorum. O yüzden bizi takip edenler de bilirler ki sendikacı da değilim. Sizler gibi de bir işçiyim. Bazı şeylerde süreci iyi biliyorum. Takip de ediyorum. Kanun nizam nedir onu da iyi takip ediyorum. Sözleşme nedir? Kamu çerçeve protokolü nedir? Veya bunların içinde yapılması gerekenler nelerdir? Onları da biliyorum. Siz de bunları okuyup öğrenin, bilin. Sendikalar karşınıza geldiği zaman veya konfederasyonlar artık size göre her neyse karşılarında dik durabilin, soracağınız sorular olabilsin, hakkınızı isteyebilin. Bilmezseniz onlar size bildiklerini anlatırlar veya süreci geçiştirip devam eder yollarına. Her zaman gibi de alacaklarını alırlar. Onu olmasını istemiyorsanız arkadaşlar iyi araştırın, iyi okuyun. Kendinizi, yaptığınız işi, kodunuzu, mesleğinizi, sürecinizi veya hakkınızı, paranızı bunları iyi takip edin arkadaşlar. Sendikalar size bir şey vermez. İstemeniz gerekiyor. İstemeniz gerekiyor, talep etmeniz gerekiyor. Ben talep edenlerden bir tanesiyim. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.